Hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Yunanistan'da yangın söndürme çalışmalarına ordu da katılacak. Yunanistan'da hafta başında başlayan orman yangınları bazı noktalarda tehlikeli bir şekilde devam ediyor. Başkent Atina yakınlarındaki ormanlık alanları kasıp kavuran yangın şimdi de doğudaki Evia Adası ile güneydeki Mora Yarımadası'nın kalbinde bulunan ve antik dönemde olimpiyatların yapıldığı arkeoloji alanını tehdit ediyor. Ülkede yangın söndürme çalışmalarına ordunun da katılacağı açıklandı. Yunanistan Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Karadeniz ve Hava Kuvvetleri'nin yangınlarla mücadelede aktif rol oynayacağını söyledi. Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı ordu birliklerinin olası yangınların önüne geçilmesi amacıyla Ağustos ayı boyunca ülke çapında devriye gezeceklerini belirtti. Atina yakınlarındaki Varibobi ve Tatoi ormanlık alanlarında çıkan yangın kontrol altına alınırken Ege'nin en uzun adası olarak kabul edilen Evia'nın batı ve kuzeydoğu bölgelerinde yangın çıktı. 15 kilometrelik bir hatta 25 bin dönüm ormanlık alan alevlere büründü. 15'ten fazla köy boşaltıldı. Geri kalan köylerin de tedbir amaçlı tahliye edilmesi tavsiye edildi. Bölge valisi Panis Spanos, Evia'daki durumun vahim olduğunu, bugüne dek görülmemiş bir felaketle karşı karşıya kalındığını söyledi. Şiddetli rüzgarın sürekli yön değiştirmesi 3 helikopter ve 3 itfaiye uçağının yangın söndürme operasyonlarını zorlaştırıyor. Mora Yarımadası'nın ortasında bulunan antik dönemde olimpiyatların yapıldığı arkeoloji alanı yakınlarında çıkan yangın da kazı alanını tehdit ediyor. Yunanistan'ın en önemli arkeolojik bölgesi olarak kabul edilen alanda sabah saatlerine kadar süren koruma tedbirleriyle yangının bölgeye ulaşması engellendi. Ancak bu süre içinde yaklaşık 150 evin yandığı ve yöredeki köylerin tedbir amaçlı boşaltıldığı açıklandı. Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nin afetlere karşı dayanışma mekanizmasından talep ettiği yardım üzerine İsveç, Fransa ve Güney Kıbrıs'tan ilk yardımlar gelmeye başladı. Yapılan açıklamalara göre yangın bölgelerine uçak ve insan yardımı gönderecek ülkelerin sayısının artması bekleniyor.